Kuzey Kore'nin ard arda yaptığı balistik füze denemeleri Batı'nın tepkisini çekerken son hamlelere Pyongyang yönetiminin en büyük müttefiki konumundaki Çin Halk Cumhuriyeti de kayıtsız kalmadı. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi ile Kuzey Kore Dışişleri Bakanı Ri Hong-yo, Filipinlerin başkenti Manila'da ASEAN Güvenlik Forumu'nda bir araya geldi. Çinli bakan Koreli yetkilileri akıllı kararlar almaya çağırdıklarını söyledi.
我们确 实做了很深入的交谈，中 方敦促朝 鲜方面，要冷静对待刚刚 出台的
Çok derin görüşmelerimiz oldu. Kuzey Korelileri Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarını sükunetle karşılamaya teşvik ettik.
联合国安理会的起 草的决议，不要再做有违安理会决议和国际 社会意 愿那么
Nükleer denemeler ya da füze denemeleri gibi hareketlerle uluslararası topluma karşı olumsuz tavır almamaya çağırdık.
导 弹试射啊，甚至是核试验。
Koreli ve Çinli bakanların buluşmasından saatler önce Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Kuzey Kore'ye karşı yeni yaptırım kararı aldı. Kore ekonomisine yıllık 1 milyar dolara mal olması beklenen yaptırımlar konseyde oy
There is also the intricate system.
But China has a critical role to play on matters.
birliğiyle kabul edildi. Çin, Pyongyang yönetimini Güney Kore, Japonya, ABD ve Rusya ile birlikte 6 ülkeli müzakereler için yeniden masaya oturmaya çağırıyor.